Avrupa kıtasında toprağı olmayan ülke hangisi? 3 seçeneğimizin ekranı çizmemesi için ben hemen müdahale etmiş oldum. Temizleyeyim ekranımızda. Evet. Sizler de cevaplarınızı vermiş oldunuz. 30 saniye içerisinde süremiz de yavaş yavaş eridi. Maldivler çocuklar. Maldivler Asya'da bir ülke. Rusya'nın cevapları da evet, 3-3-3 olduğu için az buçuk dengeli gitmiş. Rusya benim için çeldirici bir cevaptı. Asya'da iken bize ne oldu? Avrupa'da toprağı olan ülkelerden birisi olduğunu öğrenmiş olduk. Bir nefeslenelim. Küçük bir nefeslenelim. Kimi ziyaret edelim? Esila, sana gelmek istiyorum. Beni kabul edersen eğer. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben senin güzel mesajlarına alıştığım için yine bize güzel bir mesaj verir misin yarışmamızla ilgili, katılanlarla ilgili? Neler söyleyeceksin?